Bitecek zaten.
Bu iyi oldu.
Oğlum zaman oynuyor zamana.
Ya şöyle Cengiz'im be.
Bitti.
Emin o işi güzel yapıyor.
Uzatma yok mu?
Gösterdi galiba da. 2-3 dakika.
Hadi yaklaştıkça. Daha 3-5 dakika uzatır bunu. Kaç dakika?
5.
Dedim ya 3-5 dakika uzatır dedim.
5.
İyi, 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 iyi. Aferin.
Hep böyle diyor.
Ya.
Ha, şuradaki golüm sayılmadı değil mi? Ben iki gol attık diye.
Çatıya niye çıkmadın sen?
Ya orada çıksan gelip orada niye işin var, düşersin başıma bela olsun diye tedbir olacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buna karışamaz normalde. Bu benim platformum. Kendi kurduğu kalıcı bir şey değil. Karışmaması lazım. Ama işte ne, şu an işi şey yapmak istemiyorum da.
Bas oğlum bas! Hoca faul, hoca faul! Ver sarıyı hoca!
Kırmızı. <laughs> Sarısı vardır onun. <laughs> Belki sarısı vardır. Çünkü bayağı sarı gördü ondan.
Ortaya geçiyor mu? Sanki şey
Yok, yan devam ediyor. 17'ler çok şanslı ya bunlar. Yan devam ediyor.
Oğlum son 5 dakika ya, hadi ya.
Yanda rahat. Orta hakem biliyorsun. Evet. Saldırı, ha? Taarruz var. Değil mi?
Alırsın oğlum.
Taarruz yapıyorlar ya abi. Yanda İdare ediyor yani.
İdare edersin.
Sadece.
Sakin oğlum.
Aferin vallahi görerek oynadı ya. Aferin.
Bas oğlum bas bas bas!
Aferin. Bastan varıyorlar bak ha.
Vallahi çıkın yakalandı.
Kaçırma oğlum.
Çıkın yakalandı.
Oğlum bas, kaçırma kaçırma!
Süper. Ama gol olması lazım.
Helal olsun be!
Nice.
Biraz tehlikeliydi, fena yakalandı be.
Güzel pozisyon ama.
Bir kişi bir anlayın da ya. Oğlum adam adam oyunu, adam adama.
Kapat.
Yetişiyor değil mi? Top? Aferin valla. Topu 90. Dakikada.
Sarı.
Tampon koydu devirdi vallahi.
Yapmayacak. Uzun uzun top. Kaleci kullanacak.
Kaleciye bak. Kaleci kullanacak herhalde. Ta oradan geldi.
Tabii canım içeri dolduracak şimdi. Karambolden. 9 numara kullanacak. 9 numara.
Top ondan.
Avut, avut, avut. Offside mı?
Çok iyi oldu ya.
Yani Eymen oynamaz gari yarım dakika.
O geçen hafta sarı kart yemiş. Öldü. Top. Ya maç yavaş.
Bak mahsustan yapıyor onları o. <laughs> Verdi sarıyı yine.
Yapma oğlum bunu ya. Allah'ım yarabbim.
Zaman geçiriyor canım.
Beklediği için mi sarı gördü o?
Zaman oynuyor da ondan. Hoca bitmedi mi gari ya?
Hoca bitti hoca. Nereye atıyorsun?
Vur!
Çık oğlum çık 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 çık. Bas oğlum bas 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 bırakma.
Aferin uzak.
Yiğit kaçırma onu.
Kaçırmayın. Kaçırmayın.
Aferin, aferin. Faul var tabii.
Ben şimdi kamerayı oraya koyup maça koşacağım. Hep bu size emanet.
Tamam, tamam, tamam baba. Rahat ol. Cebindekine dikkat et. Böyle gidersin.
Tam bunu da oraya koyacağım. Fotoğraf makinesi kamerayı alıp oraya gideceğim.
Tamam, tamam. Sen hiç canını sıkma. Bunlar bizde. Rahat ol.
Hoca bitir artık hoca.
İşte bu.